Merhaba arkadaşlar. Taktik teknik odaklı soru çözümüyle birlikteyiz. Bu dersimizde İngilizce'de Present Perfect sorularına bir göz atacağız. Arkadaşlar, bunlar tamamı çıkmış sorulardır. Bir cümlede geçmişten şu ana kadar anlamını sezinlersek arkadaşlar, bu geçmişten şu ana kadar tek bir eylem olabilir, tekrar eylem olabilir ya da süreç olabilir. Otomatikman bizim aklımıza hemen Present Perfect Tense yani have artı fiilin üçüncü hali gelecek. Evet, şimdi sorularımıza bakalım arkadaşlar. Tarih boyunca dediği için geçmişten şu ana kadar, dolayısıyla Present Perfect have artı fiilin üçüncü hali. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, lütfen Londra'dan bakalım. Yani bize mantıkları saçma gelir, o ayrı. İngilizce'de böyle bir şey söz konusu. Bir cümlede geçmişten şu ana kadar anlamını sezinlersek Present Perfect Tense. Throughout history arkadaşlar, tarih boyunca demek, geçmişten şu ana kadar, dolayısıyla Present Perfect, o da have artı üçüncü hali Edirne. Peki açıkçası çok fazla gelişme, ilerleme olmuştur. Bu akşamdan sabaha bir gecede olmamıştır. Geçmişten şu ana kadar gelişmelerden bahsettiği için Present Perfect. Sigara içme Amerikan nüfusunun tüm segmentlerinde, tüm kesimlerinde, yaşlısından gencine, zengininden fakirine azalmıştır. Bu da akşamdan sabaha olmaz arkadaşlar. Son üç yılda beş yılda geçmişten şu ana kadar anlamı söz konusu. Yine Present Perfect Tense. Türk televizyon dizileri Arap dünyasında çok popüler olmuştur derken arkadaşlar son üç yılda beş yılda geçmişten şu ana kadar kimliği söz konusu. Direkt Present Perfect Tense. Bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyıl Amerikan roman yazarı Henry Levin arkadaşlar eserlerinden bir tanesinin klasik olmasından bahsediyor. Klasikte geçmişten şu ana kadar kimliği vardır. Dolayısıyla bu kısım arkadaşlar Present Perfect Tense olur. Peki bir diğer kullanımımıza bakalım arkadaşlar. Present Perfect'in bir diğer kullanımı da haber verme. Haber verme söz konusu olduğunda arkadaşlar yine hemen aklımıza Present Perfect Tense have artı fiilin üçüncü hali gelecek arkadaşlar. Peki hemen sorularımıza bakalım. Haber verme. Yer bilim uzmanları şunun şöyle olduğunu buldu. Arkadaşlar bilim adamları bir gerçeği buldu. E, dilli çeviriler haber verme kimliğiyle Present Perfect Tense olur ta ki geçmişe gömmediği sürece. Fransa'da kamyon şoförleri greve çıktı. Hadi ya, o zaman işte ortalık felç oldu, trafik ciddi anlamda kilitlendi derken Fransa'da kamyon şoförlerinin greve çıktığını haber verirken yine Present Perfect Tense. Astronomlar elliden daha fazla dış gezegen keşfetti, buldu. Yine haber verme söz konusu olduğu için Present Perfect Tense. Bir diğer örneğimiz en son bilimsel çalışmalar küçük çocuklarla ilgili şöyle bir gerçeği buldu, ortaya çıkardı. Yine haber verme kimliğiyle Present Perfect Tense.
Bir sonraki sorumuzdayız arkadaşlar. Yeni yapılan bir çalışma şunun şöyle şöyle olduğunu buldu, ortaya çıkardı, keşfetti. Bu tür fiiller arkadaşlar geçmişe gömmediği sürece present perfect tense olur. Son bir örneğimiz arkadaşlar. Çalışmalar yaşlarla ilgili şöyle bir gerçeği ortaya çıkar derken yine bir çalışmanın bir gerçeği ortaya çıkarmasından bahsederken haber vermek kimliğiyle arkadaşlar present perfect tense yani have has artı fiilin üçüncü hali doğru cevap olarak işaretlenebilir. Evet, bu dersimizde de arkadaşlar present perfect tense'ın sınavlarda, sorularda nasıl karşımıza çıktığına dair birkaç örnek verdik. Bir sonraki taktik teknik odaklı soru çözümünde buluşmak ümidiyle arkadaşlar.